ABD'li milyarder Elon Musk'ın sahibi olduğu uzay taşımacılığı şirketi SpaceX'in kargo ve insan taşıma amacıyla geliştirdiği Starship roketi, test uçuşu için havalandıktan 8 dakika sonra parçalandı. Roketin güçlendirici kısmı olan Super Heavy ise fırlatma rampasına planlandığı şekilde geri döndü.
Vehicle's pitching downrange.
All right, we're more than 30 seconds into flight. Telemetry showing 33 out of 33 engines, and it's pitching downrange.
Kargo ve insan taşıma amacıyla geliştirilen 122 metre uzunluğundaki dev Starship roketi, Teksas eyaletindeki Boca Chica bölgesinde bulunan Starbase roket geliştirme sahasından test uçuşu için Türkiye saatiyle 01.38'de fırlatıldı. SpaceX Görev Kontrol Merkezi roketle kalkıştan 8 dakika sonra bağlantıyı kaybetti. Roketin üst kısmı parçalanırken güçlendirici kısmı olan Super Heavy ise fırlatma rampasına planlandığı şekilde geri döndü.
Good, it's about to fall on top.
Elon Musk ise sosyal medya hesabından roketin parçalanan bölümünü paylaşarak "Başarı belirsizdir ancak eğlence garantilidir" ifadelerini kullandı. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde de gökyüzünde iz bırakan turuncu ışık topları görüldü.
That's crazy. I've never seen anything like that in my life.
Oh my god, I gotta FaceTime one of my kids.
That is 100% something burning up.